Herkesin bir hikayesi var. Benim hikayem de burada başladı. Kendinden emin bir tasarımcının elinde ruhumu buldum. Bedenimi oluşturan tecrübe ve titizlik beni eşsiz bir görünüme büründürdü. Sonra göz alıcı bir ışıltı tüm benliğimi sardı. Her noktam titizlikle gün yüzüne çıkarıldı. Beni canlı kılacak tek şeyse bir bedene olan mükemmel uyumumdu. Çeşitlerim ve kusursuz kimliğimle her gününü güzel geçirmek isteyenlerin vazgeçilmezi oldum. Çünkü her kadın güzel ve özeldir. Tıpkı benim gibi. Benim adım Miavento. Benimle her günün başka güzel.